Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Deniz Onur. Bugün karşınıza biraz geç saatlerde çıkmayı tercih ettim. Çünkü piyasayı birazcık daha izleyip daha rahat analiz yapmak, daha rahat yorum yapmak istedim. Şimdi hepimizin aklında tek bir soru var. Ne oldu? Kripto dünyası bitti mi? Batıyor muyuz? Para mı kaybedeceğiz? Bitti mi artık? Kapandı mı bu dünya? Gibi birçok soru geliyordur. Arkadaşlar hemen en başında şunu söyleyeyim. Öyle bir durum yok. Evet, şu an kötü bir durumdayız ancak piyasa yok oldu, bir daha kullanılmaz, para kazanamayız gibi lütfen düşüncelerden de uzak durun. Bu şuna benziyor. Biz bazen video atıyoruz. Hani diyoruz bunlar potansiyeli yüksek, yükselebilecek coinler diyoruz. Hemen altına yazıyorlar işte yok bu coin şöyle olmaz, yükselmez, şu olmaz, bu olmaz. Yani arkadaşlar FTT'nin de o zaman bu kadar düşebileceğini kimse öngöremezdi ama düştü. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Kripto dünyasında neyin ne olacağını kestirmek gerçekten çok zor. Hareketler çok anlık oluyor. O yüzden her zaman için adımlarımızı dikkatli atmamız gerekiyor. Tabi bu kadar olumlu konuştuktan sonra piyasayı analiz ederken de ne yazık ki bu kadar olumlu konuşamayacağız deyip daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen CZ'nin Twitter hesabına geldiğimizde yaptığı birkaç açıklamalar var. Aslında biz dün de bu açıklamalarını sizlerle birlikte bakmıştık. Yaptıkları yorumları incelemiştik. Şimdi durumu aslında ufak bir özetleyecek olursak dün söylediğim gibi şimdi ortada şöyle bir durum vardı. FTX borsası açılırken Binance buraya bir yatırım yapıyor ve daha sonrasında FTX'in bazı ifşa haberleri çıkıyor. Nedir bu ifşa haberleri? Bu Alameda Research'ün kasasında tuttuğu paranın birçok kısmının FTT'lerden oluştuğu söyleniyordu. Hatta FTT'nin toplam arzıyla dolaşımdaki arzına bakıldığında toplam arzın, yani dolaşımdaki arzın az, insanların elinde tuttuğu miktarın daha fazla olduğu görüldü. Alameda Research yani FTX ne yapıyordu? Bunu o kasada gösteriyordu ve akabinde o kasada gösterdiği için insanlardan borç alıyordu. Aldığı borçlarla şirketleri satın alıyordu. Onu yapıyordu, bunu yapıyordu gibi çeşitli harcamalar yapıyordu. Yani aslında FTT token'ı elinde tutup insanlardan bunu teminat gösterip para alıp bunlarla da işlem yapıyordu. Sonra gel zaman git zaman bu yavaş yavaş piyasada ortaya çıkınca insanlar bunu fark etmeye başlayınca da CZ, yani daha doğrusu Binance şöyle bir karar aldı. Ellerindeki FTT tokenları piyasaya süreceklerini ancak piyasayı baskılamadan yapacaklarını söylediler. Şimdi buraya kadar anlatınca hepimiz CZ'nin tarafındayız. Diyoruz ki ya mantıklı aslında bu şekilde, yani doğru yapmış, adamın zararına bir şey değil. Yapması gereken gibi düşünüyoruz. Ancak arkadaşlar piyasaya sunarken attığı tweet flood'unda hemen şuralarda bir yerde hemen burada görebileceğiniz gibi arkadaşlar bir açıklama yaptı ve akabinde piyasaya süreceklerini söylediler. Ben dün sizlere bir aslında bir işlem göstermiştim Ethereum Mainnet ağı üzerinde ve Binance'in yaklaşık 22-23 milyonluk bir FTT'ye hareket ettirdiğini, yani 500 milyon doların üzerinde bir rakam yapıyor. Hareket ettirdiğini görmüştük. Zaten aslında da bu olaylardan yani bu açıklamasından daha önce yaşanan bir durum.
Daha sonrasında piyasaya süreceklerini söylüyorlar. Tabi burada cz tamamen suçsuz diyemeyiz çünkü piyasayı aslında birazcık daha etkilemek istediği için, yani bence FTX'e bir gözdağı vermek için yaptığı bir hareket olarak nitelendiriyorum. Çünkü bunun yanı sıra FTX'in, daha doğrusu kusura bakmayın isimler çok benzer karışıyor. FTX'in kendilerine karşı bir lobileşme çalışmaları olduğunu da bu konuda daha öncesinde işte söylemiştim. Bazı haberlerde FTX'in kendi işte marjin işlemlerine saldırdıkları gibi birçok da haber vardı. Araları aslında son zamanlarda çok da iyi değildi. Yaptığı bu açıklamadan sonra da FTT düşmeye başladı. Tabii sonra işte satın almayı teklif ettiler. Fiyatı 22 dolarda tutmaya çalıştılar derken zaten FTT şu an gördüğümüz gibi büyük bir çöküş yaşadı. Herkes ikinci Luna olarak bakıyor bile diyebiliriz. Luna gibi yani sonsuz bir çöküşle tamamen ortadan yok olacağını düşünmüyorum. Tabi bu olurken hemen yan tarafta dikkatinizi çekecek Solana yine gündem. Peki Solana ne alaka diyecek olursak FTX de elinde tuttuğu diğer coinleri elinden çıkarak biraz nakite dönüştürmeye çalışıyor ki FTT token'ın fiyatını stabil tutabilsin diye. Bu bağlamda da ellerinde yüksek miktarda Solana ve Solana tabanlı projelerin tokenlarını elinde tutuyordu. FTX'e bunları elinden çıkartıyordu fiyatı sabit tutabilmek için. Tabi ne kadar başarılı oldular zaten fiyattan da bunu gördük. Buradaki en önemli konu şu arkadaşlar. Gerçekten yani filler tepişiyor altında bize eziyorlar. Herkes yani son 2-3 gündür sürekli bütün hatta videolarda başka bir kanalların da videolarını izlerseniz zaten herkesin söylediği şey aynı. Herkes bunu söylüyor. Filler tepişiyor, aşağıda olan çimenler oluyor. Bunların olmaması için ben zaten sizlere defaatle uyarıyorum. Şu önlemleri bu önlemleri almanız gerekiyor diye söylüyorum. Nedir bu önlemler diye soracak olursanız önceki videolara gittiğinizde paranızı nasıl güvende tutabilirsiniz, nasıl bir strateji izlemeniz gerektiğini söylüyor. Hemen çok kısa burada bahsedecek olursak da kesinlikle ama kesinlikle hiçbir zaman için paranızı tek bir yerde tutmayın. Çünkü Binance her ne kadar şu ana kadar haklı gibi görünse de Binance de aslında çok da masum bir borsa değil arkadaşlar. Piyasaya çıktığında yaklaşık 6 tane borsayı piyasadan silerek piyasaya geldi aslında. Bunun akabinde de piyasada tutundu ve şu an FTX'e de yaptığı hareket, yani dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri olarak bakılıyor. Onlara yaptığı hareket bile aslında mantıklı değil. Daha doğrusu korkutucu bir hareket. Çünkü bu kadar güçlü bir platforma bile bu kadar ciddi bir zarar verebilmek inanılmaz bir güç. Zaten CZ'nin elinde tuttuğu kripto, yani şu an dünya üzerindeki en fazla kripto para birimine sahip olan kişi olduğunu bile düşünebiliriz. Tabi bu bağlamda birçok açıklamalar oldu. Biz videoyu attıktan sonra şöyle bir haber geldi. FTX ile Binance arasında bir anlaşma oldu. Hani Binance FTX'i satın alacak gibi, hani kurtarma durumu söz konusu gibi. Hatta FTX satımlarını da durdurdu. Aslında bu FTX için bir geri adımdı. Çünkü başta artistik yapıyorlardı birazcık daha biz 22 dolardan satın alalım der gibi ama sonrasında ne yazık ki onlar da ciddi zarar uğradı. Tabii bunun akabinde Binance'in yine, daha doğrusu CZ'nin yine birçok açıklaması oldu. Dedi hani şu an başlangıç ön anlaşma bu ve bu ön anlaşmadan biz her an çıkabiliriz yani gibi de birçok kendini güvenceye alacak açıklamaları bulundu. Zaten FTX bir ara para çekimlerini de durdurmuştu. Tabii bunun akabinde Binance'in CEO'su cz bambaşka konulardan, diğer projelerinden tweetler atmaya, bahsetmeye başladı. Bana birazcık Alakasız da gelmişti aslında, hani bu konu biraz dikkat dağıtmaya çalışıyor gibi. Daha sonrasında bugün işte yine bir açıklama yaptı. Bu yaklaşık işte bir saat önce olan bir açıklama. Hani okumanızı tavsiye ederim. Burada genel olarak hani biz kesinlikle FTX'e saldırmak istemedik. İşte FTX'in piyasadan silinmesi bizlerin de zararına olur. Çünkü bunlar zor kurulan bir sistem. Bizleri de kötü etkileyecek bu endüstride olan bir durum. Bizim amacımız işte piyasada işte şun dominansı elde edip tek başımıza olup her şeyi yönetmek değil. Biz daha farklı insanların daha farklı durumların da olmasını istiyoruz. Bizler sadece yaptığımız yatırımı bozdurmak istiyorduk gibi de birçok açıklaması oldu. Ancak en nihayetinde tam yükselişe geçerken biz tam aha geliyor mu geldi mi boğa piyasası derken bu haberle birlikte inanılmaz bir şekilde çalkalandı. Tabii bu yani kriz arkadaşlar, bu gelip geçecek bir durum. Yani evet şu an çok kötü bir durumdayız ama emin olun bir noktadan sonra bu kriz de geçecek. Aşılacak bu krizde. Çünkü hani kripto dünyasında bundan önceki zamanlarda da çok daha büyük krizler yaşandı. Luna krizi var aslında hepimizin çok yakından bildiği bir zaman diliminde. Tabii bu FTT token'ın olayı ben bir Luna kadar büyük olacağını düşünmüyorum. Yani komple sıfırlanacağını veya işte hani komple FTX'in de batıp kapanacağını düşünmüyorum ama gerçekten ciddi bir zarar verdi ki bana soracak olursanız Binance bir gözdağı verdi olarak yorumluyorum ben bu durumu. Şimdi arkadaşlar burada Binance'de, FTX'te veya Gate.io'da aklınıza gelebilecek bütün dünya çapındaki kripto para borsaları kesinlikle hiçbiri masum değil. O yüzden lütfen dikkatli olun. Herhangi birine yatırım yapacağınız zaman ben her zaman için bu sistemin, yani kripto dünyası dediğimiz şey aslında blockchain teknolojisi dediğimiz şey merkezi olmayan bir sistemde zaten merkezi olan Binance'ın bu kadar büyük olmasını çok da doğru bulmuyorum. O yüzden lütfen yatırımlarınızı yaparken daha çok insanların müdahale edemeyeceği, insanların çok da fazla kontrol edemeyeceği kısımlarda olmanız sizlerin avantajına olur. Ne demek bu? Paralarınızı soğuk cüzdanlarda tutabilirsiniz. Birazcık daha merkezi olmayan borsalara yönelebilirsiniz. Bunlar zaten zaman içerisinde hayatımıza çok daha fazla girecek. Hemen burada bu Crypto Bubbles'tan balonlara bakacak olursak inanılmaz bir felaket. Yine burada iki tane coin var ya da token. Bunlar yine bir yükselmiş. Ancak bu durumun ben çok uzun süre devam edeceğini düşünmüyorum. Ciddi bir zarar verdi. Yani Bitcoin 17 binlere düştü. Birazcık daha düşme ihtimali var. Yani çok ciddi bir teknik analist değilim arkadaşlar ama bir tık daha düşme ihtimali var. Akabinde ben tekrardan toparlayacağını, çok daha yüksek noktalara ulaşacağını düşünüyorum. Ancak ben bunu dedim diye 17.600 doları dip olarak düşünüp bütün paranızla girmeyin. Hiçbir zaman böyle bir şey yapmayın. Sürekli olarak kademeli almanızı tavsiye ederim. Niye diyorum bunu? Ben kripto para borsasının tekrardan yükseleceğini veya bir şeylerin değişeceğini düşünüyorum. Mesela bu işte kripto haberlerle alakalı bir haber sayfası. Çokça paylaşıyoruz. Yani çokça ben buradan haberleri paylaşıyorum. Yani anlamayın, bir işbirliğimiz veya sponsorumuz değiller. Sadece arayüzlerini seviyorum ve hani Güzel haberleri de paylaşıyorlar zaman zaman. Polygon'un mesela bakın arkadaşlar hem adres sayısı hem de fiyatı artıyor. Yani burada veya işte Dubai'de bir otelin Shiba'yla birlikte ödeme kabul etmesi gibi ya birçok aslında güzel haberler de gelmeye devam ediyor ki devam da edecek arkadaşlar. Çünkü bu kripto dünyası, blockchain teknolojisi dediğimiz şey aslında CZ'den, Binance'den, FTX'ten, FTT'den çok daha büyük, merkezi olmayan, çok daha ileriye yönelik bir teknoloji. O yüzden tabii bu durum şu an dikkatimi çekti arkadaşlar. Piyasa değeri yine inanılmaz bir şekilde kripto dünyasının düştü. Yani birkaç gün önce 1 milyarın üzerindeydi. Ciddi bir düşüş var. Normal bu tarz krizlerde, ancak bu krizlerin de aşılmasının ardından yani hiçbir zaman unutmayın, öldürmeyen yara insanı güçlendirir arkadaşlar. O yüzden çok daha güçlü, çok daha iyi noktalara geleceğini düşünüyorum. Lütfen adımlarınızı atarken ne Binance'in ne FTX'in ne de bir başkasının ne yararına olur veya bizleri düşünüyormuş gibi düşünmeyin. Onlar birer borsa ve ticari kuruluş. Her zaman için öncelikleri kendi karları olacaktır. O yüzden daha merkezi olmayan projelerin yayılması, daha çok hayatımıza girmesi ümidiyle diyelim ki zaten birçok yerde var ancak çok daha fazlası olması ümidiyle videomuzu burada noktalayalım. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadar uzun olmasın istiyordum ama yine bir tık fazla konuştum. Kusura bakmayın. Umarım sizler için hani böyle ufak da olsa bir fikir verip hani kendimize yorumlarımızı yaptık. Umarım sizlerin de aklına yatan şeyler söyleyebilmişizdir. Tabii söyleyemediysek arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin ki biz de yeni şeyler öğrenelim. Kendimizi geliştirelim. Biz burada hep birlikte gelişmek istiyoruz. Daha da fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Yatırımlarınızı lütfen ama lütfen dikkatli yapın.